Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Apex Legends oynuyoruz. Bu Apex Legends oyunu bilmeyen varsa bu videoyu izleyip eğer beğenirse Play Store'dan indirebilir. Gerçekten e, güzel oyun, eğlenceli oyun. E, bu modda silah oyunu arkadaşlar. Kütüphane gibi düşünün. P U B G oynayan varsa hani kütüphanede öldürdükçe silah değişiyor. Bunda da aynı. Adam öldürdükçe silah değişiyor. Bundaki tek fark son birkaç silah kala işte tabanca falan geliyor. Ondan sonra yumruk oluyor arkadaşlar. Böyle bir hızlanıyorsunuz. Yumrukla bir üç kişi herhalde veya dört kişi. Bilmiyorum işte birkaç kişi öldürdükten sonra kazanmış oluyorsunuz. Bakalım. Ben de bayağıdır oynamıyorum. <laughs> Aylar sonra oyuna tekrar girdim. Yeniden girdim. Bizi neler karşılayacak? Birazdan göreceğiz. Şöyle ilerleyelim. Evet. Böyle biraz artistik yapalım. <laughs> Sıkalım ki düşmanı korkutalım biraz. Şuradan çıktık mı? Çıkamadık. Evet. Buradan çıktık. Oğlum heyecan yapma lan. Normal çık işte ha. Tamam. Bir de burada her karakterin hem şampiyon deniyor. Şampiyonun özel güçleri var. Bunun avmış. Neydi bu işte? Bu düşman yerini tespit ediyor. Dört tane düşman görmüş mesela. Güzel, eğlenceli yani. MOBA F P S tarzı gibi bir şey. Evet. Beni araya aldılar. Oğlum kaç kişi var lan orada? Sakin, sakin kardeş, sakin. Bir dakika sakin. Bak çaldı, kilimi çaldı ya. Bak yine kilimi çaldı. Oğlum kim lan bu kilimi çalan? O da mı çaldılar? Oğlum yuh. Adamın üç kili var. Üçünü de benden çaldı ya. Ha dört oldu. Dördünü de benden çaldı. Neyse intikamımızı alırız. Hem karşıdan hem kendi takımımızdan. Bakalım buralarda kimse yok. Aha lan bizim adamların hepsi ölmüş. Oraya doğru gidelim. Hızlıca koş. Koş koş zıpla koş. Evet sen buradaymışsın. Sakin ol la bir dur. Şu bir diyemedim. Bak yine mi çaldı? Çalma ha. Güzel güzel. Hassasiyet biraz kötü olabilir. Çünkü hiç oynamadım. Oyunun kendi hassasiyeti. Bir de aylar sonra girince tabii böyle bir soğuma oluyor. Yani nerede am öleceğim. Böyle şu duvarı kendime bir dakika sakin sakin kendime evet.
Öldün kardeş, öldün. Kelime çalıp duruyorlar.
Recharging my shields.
Ben de çalacağım artık. Güzel güzel güzel. Evet, şu an ben oynuyorum ama daha şey değilim. Bu manga diye geçiyor arkadaşlar takım. Mavi takım kırmızı takım değil de işte düşman manga, işte bizim manga falan.
I have fallen.
Allah'ım öldüm. <laughs> İşte bu mangada işte birinci olunca, yani en çok kill alınca yukarıda yazıyor ya. İlk en çok kill alınca oraya geçiyorsunuz işte. Şampiyon sensin falan filan işte arkadaşlar.
Do not regret. Stay hip.
Şampiyon olmaya gidiyorum zaten. Evet, güzel. Mesela bak manga lideri sensin yazıyor. Şu an en çok kill alan benim takımda. Evet, güzel güzel güzel. Hadi kardeşim hadi. Yallah, nasıl ölmedin?
Recharging my shields.
Arkadaşlarla gerçekten eğlenebileceğiniz bir oyun. Oğlum benim adam oyuncu ya, adam oyuncu.
I have fallen.
Evet. Hızlıca devam edelim, hızlıca. O yumruğa geçmek istiyorum. Acayip sarıyor ya.
My ultimate is ready. The hunt begins.
Adam öyle mal gibi kalıyor. <laughs> Hadi bakayım. Evet, sniper geldi, ne yapacağız bilmiyorum. Tutuşa bakın. Tutuşu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Tek eliyle böyle artist artist. De bunu pek oynayamam ben bu sniper'ı da. Bakalım. Lan kardeş. Sen ne yapıyorsun? Kalkan mı açtı lan o, ne yaptı? Bu işlemiyor. Niye işlemiyor lan bu? Bu harbiden işlemiyor lan.
Trust in the All-Father.
Ha. Güzel, şimdi ne oldu? Görünmez gibi bir şey oldu herhalde.
Attention. A competitor has reached the halfway point.
Oo, güzel güzel. Güzel vurduk. Orada kalkan var herhalde de. İşlemiyor lan, orada kalkan var. Vur vur vur. Allah belanı vermesin.
I have...
Ya. Gitti güzelim, gitti güzelim. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. on kilimiz var. Kaçta bittiğini hatırlamıyorum ama. Hadi vur bakalım, vur vur. bin dört yüz hasarımız var. Yani normalde on dört yüz olmam lazım ama arkadaşlarımız çaldığı için ne yazık ki o kadar kilim çalındı, o yüzden on kilim var. Buradayım kardeş. Heh. Bak.
Bu nasıl silahmış lan?
Dome shield out.
Oğlum sıkmıyor gibi geliyor bana. Ben mi sıkamıyorum anlamadım, bir dakika. Hep de bu bana ölüyor bak. Yine ölürsen oyunu sil kardeşim. Bak şu gelişe bak, mal mısın, buradayım. Sen ne yapıyorsun lan?
Reloading.
Adam silahı bırakmış koşuyor oğlum. Çocuk park mı lan bura? Güzel güzel. Hadi kardeş hadi onu da vur. İstemiyor ki lan.
I have fallen.
Sanırım son bir kilim kaldı. Sonradan bir kill sonra şeye dönüşeceğim.
The hungry wolf always talk at the winner.
Yumruğa. Gerçekten güzel sarıyor ama ha. Hızlı koşuyorum böyle, adamlar silahla sen yumrukla. Hadi kardeş hadi hadi. Yok lan son. Bu silahtan sonra son abi. Ölürsün. Lan telefonu parçalayacağım jiroskopu döndürmekten. Haydi. Haydi. Hah. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın.
Competitor has entered the final stage.
Şu an koşuyorum ve yumruk var. bir, iki. Ha, bir, bir vuruşta gitti lan. <laughs> Normalde üç vuruşta ölüyor. Canı fullse. Mesela bu çömelerek gidiyor burada. Sen ne yapıyorsun kardeş? bir, iki, üç. Haydi. Son bir kill herhalde. on sekiz mi bitti? on yedi mi bitti? Oğlum sen kimsin de bana sıkıyorsun lan? Oo, nasıl tek attım ama. Oğlum adam oyunu sil sil. Oyunu sil. Canım bir de öldüremedim lan. Güzeldi arkadaşlar. Birincilikte tamamladık. M V P Matvey. Matvey. on sekiz kill almışız. dört tane asist. altı yok. altı tane asist. dört kere ölmüşüz. Güzel maçtı gerçekten. Sizler de Apex Legends'ı beğendiyseniz ve indirmediyseniz hemen Play Store'ya Apex Legends yazında çıkıyor arkadaşlar. Veya açıklamaya bırakacağım linkten de ulaşıp indirebilirsiniz. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler ediyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de abone olup beğenip bu kanalımızı da arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi küçücük bir aile olabiliriz ama emin olun ileride kocaman bir aile olacağız. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.